Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde yer değiştirme tepkimeleri ile ilgili sorularımızı çözeceğiz. Birinci sorumuza hemen bakalım. CCl4 bileşiği ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Karbon tetraklorür olarak adlandırılır. Bakın karbon 4 tetrayı gösteriyor arkadaşlar. Ve klor, karbon tetraklorür olarak adlandırabilirim. Zaten bu adlandırma biçimi biliyorsunuz ki kovalent bağlı bileşiklerin adlandırma biçimiyle aynı. Metanın klor gazı ile yer değiştirme tepkimesi sonucu oluşur. Tabii ki karbon belli ki burada 4 tane hidrojen takılıymış ve ben bunu klorla tepkimeye sokmuşum ve bütün hidrojenlerini çıkartıp yerine klor bağlayarak elde etmişim. O yüzden bu ifade de doğrudur. Organik bileşikler için iyi bir çözücüdür. Evet, karbon tetraklorür kendisi de apolar bir yapı olduğundan ötürü, organik bileşikler de genel itibariyle apolar olduğundan ötürü arkadaşlar nedir? İyi bir çözücü olur. Birincisi doğru. Hemen diğer sorumuza bakalım. Tepkimesiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Sübstitüsyon tepkimesidir. Ne demek sübstitüsyon arkadaşlar? Yer değiştirme demek. Yer değiştirme. Bakıyorum. Şimdi şurada 4 tane hidrojen takılıymış. Sonrasında 3 tane hidrojen kalmış ve hidrojenlerden birinin yerine brom bağlanmış. O zaman bu bir yer değiştirme tepkimesidir. Organik redoks tepkimesidir. Evet, biz önceki dersimizde söylemiştik. Yer değiştirme tepkimeleri organik redoks tepkimesidir. Burada karbon atomları yükseltgenir arkadaşlar. Metan reaktifi, metan kim? Bu metan. Apolar yapıdadır. Evet, karbon ve hidrojenden oluşuyor. Bir hidrokarbon ve hidrokarbonlar apolar yapıdadır. Karbon atomu indirgenmiştir. Hayır, karbon atomu yükseltgenmiştir. Bunu da bir önceki dersimizde yine görmüştük arkadaşlar. Oluşan ürünlerin her ikisi de suda çözünebilir. Bakın bu bir alkil halojenür, yani karbon, hidrojen ve onun yanı sıra bir başka atom daha var. Dolayısıyla polar bir yapı oluştu. Aynı şekilde iki atomlu bileşiklerde atomların her ikisi birbirinden farklıysa, yani XY tarzında bir bileşikse bu da polardır, su da polardır ve benzer benzeri çözer. Etan bileşiğinin monoklorlanması sonucu oluşan organik bileşiğin kütlesi 1,6 gramdır. Tam verimle gerçekleşen tepkimede kullanılan etan kaç moldür diye bir soru. Hemen önce bileşiğimizi yazalım. Etan bileşiğimizi diyorum, tepkimemizi yazalım. Etan kim arkadaşlar? İki karbonlu alkanım değil mi? Yani C2H6. Bunu ne yapacağım? Monoklorlamak, yani bir klor molekülüyle tepkimeye sokacağım. O zaman sokalım.
Bakın buradaki hidrojenlerden birisi çıkacak. C2H5 ve onun yerine hidrojeni çıkarttım hidrojeni şuraya yazayım. Onun yerine buradaki klor atomlarından bir tanesi girecek. Cl ve sonrasında da arkadaşlar buradan çıkan hidrojenle geriye kalan klor bağlanıp HCl'yi oluşturacak. Bakın tepkimeyi yazdım. Tepkimede her bir atomu kontrol ediyorum. Denk mi? Zaten denk çıkar arkadaşlar. Bakın 2 karbon, 6 hidrojen her iki tarafta, 2 klor her iki tarafta. Katsayılarım tamam. Şimdi diyor ki bana oluşan organik bileşiğin kütlesi 1,6 gramdır. Tam verimle gerçekleşen tepkimede etan kaç moldur? Şimdi kimyasal hesaplamaları hatırlayın arkadaşlar. Şimdi ben burada bakın ne yapacağım? Oluşan organik bileşik. O kim? Şurası değil mi? Bu organik. Buradan şuna geçiş yapacağım değil mi? Yani bir maddeden bir maddeye geçiş yaparken katsayıları kullanmam gerekiyor. Dolayısıyla verilen şeyleri mole çevirmeliyim. Niye? Çünkü buradaki katsayılar kütle üzerinden yorumlanmaz arkadaşlar. O zaman önce şu bileşiğin kütlesini yani 1,6'yı mole çevireceğim için mol kütlesini bir bulayım. 1 mol C2H5Cl. Bakın 2 tane karbon. Karbon 12 bir tanesi, 1 molü. 2 molü o zaman 24 gramdır. Artı hidrojenin 1 molü 1 gram, bende 5 mol var. 5. Klor 1 mol var bende, zaten o da 35 gram. Bunların hepsini topladığımda 64 gram oluyor. 64 gram. Peki bendeki kaç gramdı? 1,6 gramdı. Kaç moldür dediğimde içler dışlar, yani 1,6 bölü 64'ten ne gelecektir? 0,025 mol gelecek. Yani şurası 0,025 molmuş. Güzel, bunun mol sayısını buldum arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum? Artık etana geçebilirim. Bunun için de katsayılara bakıyorum. Bunun katsayısı 1. Etanın da katsayısı 1. O zaman mol sayıları da aynı olacaktır arkadaşlar. Bu 0,25 mol ise etan da 0, yine 0,25 mol olacaktır diyoruz. Hemen diğer sorumuza bakalım. Tepkimesi ile ilgili organik ürünün, bakın ürünün, hangi ürün? Organik ürün, yani şu. IUPAC adı terbütil klorürdür arkadaşlar. IUPAC adı bu terbütil, bunlar genel itibariyle arkadaşlar yaygın isimlerdir. Dolayısıyla bu yanlış. Ama terbütil diye ben bunu adlandıramaz mıyım? Terbütil klorür diye. Tabii ki adlandırabilirim. Neden adlandıramayayım?
Yer değiştirme tepkimesidir. Bakıyorum hemen arkadaşlar. Bir alkan bileşiği bir halojenle zaten bir tek ihtimal var. Yer değiştirme tepkimesi verebilir. Hemen bakıyorum ne farklılık var. Bakın bu bileşikle şu bileşik arasında ne fark var arkadaşlar. Bakın CH3 bunlar aynı. Bakın şunlar aynı. Şunlar aynı. Karbonlar aynı. Bir tek şuradaki hidrojen ve buradaki klor. Yani şu hidrojen buradan çıkmış. Onun yerine buradan bir tane klor atomu gelmiş. Yani burada bir yer değiştirme olmuş arkadaşlar. Bu da doğrudur. X bileşiği anorganiktir. Öncelikle X bileşiğini bir bulalım. X kim olmalı? Bakın buradan çıkan hidrojen ve bu klor molekülünde bulunan klorlardan birisi geldi buraya girdi. Diğer klor ise bununla bağ yaptı. Tamam mı? Geriye kalanlar da birbiriyle bağ yaptı yani. Hidrojen kloru bakın karbon içermiyor. O zaman anorganiktir diyorum. Hemen devam ediyorum. Aşağıdaki bileşiklerden hangisinin brom ile yer değiştirmesi sonucu izopropil bromür bileşiği oluşur? Şimdi bunu bir oluşturmaya çalışalım arkadaşlar. İzopropil, prop, 3 karbon. Hemen bunu yazdım. 3 karbon. İzo dediğine göre şu ortadan hidrojen çıkacak arkadaşlar. Ve çıktığı yerlere ne bağlanacak? Brom bağlanacak. Eksik bağları da hidrojenle tamamlayalım. Bu karbonun bakın bir bağ var. 3 bağ eksik, 3 hidrojen. Bu karbonun 3 tane bağı var. Bir tane eksik, 1 hidrojen. Bu karbonumuzun bir bağı var. 3 tane eksik, 3 hidrojen. Şimdi bakın 3 karbonlu bir yapı değil mi? O zaman bu olamaz. Bu da olamaz. Bakıyorum şu 1, 2, 3 evet olabilir. Bu olabilir. 1, 2, 3, 4 olamaz. 1, şuradan 2 geliyor, 3, 4 yine bu da olamaz. Demek ki cevabımız Ceyhan'dır diyorum. Sondan ikinci sorumuz. Metan bileşiğinin klor ile tepkimesi ile için aşağıdaki denklemler veriliyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Hemen bakıyoruz. Şimdi öncelikle şunu bir oluşturalım arkadaşlar. X bileşiğini bir bulalım. Bakın metan var. Başlangıç olarak metanımız var. Değil mi? Bunu yazalım. Başlangıç olarak metanımız. Evet. Bir de kloru molekülümüz var. Bunu da yazdım. Bakın ne? Şimdi ürünlerden bir tanesi HCl. Yani belli ki buradaki bir tane hidrojen çıkmış. Bu bir tane klorla ikisi bağ yapmışlar. Değil mi? Geri kalanlar bakın burada bir bağ eksiği var karbonun. Şu klor da demek ki gelip buraya bağlanacak. O zaman X ne oluyor bakın? CH3Cl olmuş oluyor. Şimdi alacağım X'i getireceğim buraya yazacağım. Yani buna bakın bir klor molekülüyle daha muamele edeceğim. CH3Cl. Yine o CH3Cl'yi şuraya bir yazalım. CH3 Cl. Yine klorla muamele edeceğim. Değil mi? Demek ki bir yer değiştirme tepkimesi daha gerçekleşecek. Yani buradaki klor mesela şuradaki hidrojeni çıkartacak ve yerine bağlanacak. O zaman ne oluşmuş olur arkadaşlar? C H2, Y'yi de şöyle yazalım. CH2 Cl2 oluşmuş olur. Şimdi alacağım bu Y'yi, yani CH2 Cl2'yi yine klorla muamele edeceğim. O zaman bu sefer yine aynı şey olmaz mı arkadaşlar? Buradaki hidrojenlerden biri yine çıkar. Yerine klor bağlanır. O zaman C, C, H, Cl3 elde edilir. X bileşiği monoklorometan olarak adlandırılabilir. Bakıyorum bir klor var. Evet, monokloro. Geriye kalan da zaten metan molekülü. O zaman bu da doğrudur. Y bileşiği kanserojendir arkadaşlar. Y bileşiği CH2, Cl2. Bu da tabii ki kanserojen bir yapıydı. Hatırlayacak olursanız. Z bileşiği anestezik etki gösterir. Kloroform anestezik etki gösterir. Bu da doğrudur arkadaşlar. Son sorumu da çözüyorum. Denklemine göre 0,4 mol klor harcandığında oluşan X bileşiği ve kullanılan metan bileşiği kaçar gramdır? Şimdi önce X bileşiğini bir oluşturmaya çalışalım arkadaşlar. CH4. Bakın burada ne var? 2 klor var. Bakın 2 klor. Yani bu ne demek? Bunu 2 kere klorlayacağım. Yani 2 tane bu moleküle klor takacağım arkadaşlar. O zaman 2 tane hidrojen çıkması gerekiyor ki 2 tane klor takabileyim. 2 tane hidrojeni çıkarttım. Şurada hatta direkt bir açayım ben size yine. Hep aynı şeyler olacak ama yine de içime sinmiyor. Şimdi bakın bir tane klor molekülü kullandığımda bu klorlardan geliyordu. Bir tanesi buraya bağlanıyordu değil mi? Bunu kullandım. Diğer klor molekülünü de kullandığımda yine aynı şekilde arkadaşlar bakın bu klor da gelecek şuradaki hidrojenlerden birisine bağlanacak. Yerine bağlanacak. O zaman CH2 Cl2 olur. Artı 2HCl. Yani bunu zaten şuradan da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın atom denkliğinden de yapabilirdiniz. Şimdi burada bir karbon var. Burada hiç karbon yok. O zaman bunun içinde bir karbon olması lazım. Bakın burada 2 hidrojen var. Burada 4 hidrojen var. O zaman burada 2 hidrojen olması lazım. 2 klor burada var. Burada ise 4 klor var. Demek ki burada da 2 klor olacak ki her iki tarafta da atomlar denk olsun. Yine oradan da çıkartabilirdik arkadaşlar. Denklemine göre 0,4 mol klor harcayacağım. Şimdi arkadaşlar önce tek denklemi bir okuyorum. Yani katsayıları. Şimdi ben 1 mol metan kullandığımda 2 mol Klor kullanmam gerekiyor. Ve bunun karşılığında da yine 1 mol, bak katsayılar, CH2Cl2 diklorometan oluşacaktır değil mi? Bana katsayım çünkü bunu söylüyor. Katsayılarım. Ama diyor ki sen 0,4 mol klor harca. Tamam, 2 mol değil de 0,4 mol harcayayım. Oluşan X bileşiği. Şimdi arkadaşlar 2'ye 1 katsayım değil mi? Bakın 2'ye 1 yarısı kadar. O zaman burası 0,2 mol olmaz mı? Olur. Bununla da bunun katsayısı birbirine eşit. Burası 0,2 ise yine burası da 0,2 mol olacak demektir. Mol sayılarını buldum. Ama bana kaçar gramdır diye soruyor. Hemen grama çevireyim. Önce CH4'ü çevireyim. Şimdi 1 mol CH4, bakın karbon 12 gram. 4 tane de hidrojen var. Hidrojenin bir tane 1 molü 1 gram. 4 molü ise 4 gram olacaktır. Topladım 16 gram. 1 mol 16 gram. O zaman 0,2 molü kaç gram olur dediğimde içler dışlardan 3,2 gram metan gelecek. Bunu buldum. Şimdi diğerine bakın 1 mol karbon var 12 gram. 2 mol hidrojen var 2 gram. 2 mol de klorür var. Klorürün 1 molü 35,5. O zaman 2 molü arkadaşlar 71 olur. Hepsini topladım 85 gram. O zaman diyorum ki 1 mol diklorometan 85 gram ise ben ne kadar elde etmiştim? 0,2 mol elde etmiştim. Kaç gramdır? İçler dışlar çarpımı yaptığımda x eşittir 17 gram gelecek arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.